Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Günçalı Köyü'nde Madımak öğünü nasıl yapılıyor? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Tane tane toplanmış olan madımaklar gene tane tane ottan çöpten ayıklanarak bir kaba konuyor. Ve bu koymuş olduğumuz madımağı güzelce yıkayıp var olabilecek tozdan, topraktan arınması gerekiyor. Yıkanma anı birkaç kez tekrarlanabiliyor. Aynı zamanda bu yıkanmış olan madımağı bir süzgeçten, bizim köyümüzde ilistir dediğimiz bir kapta güzelce süzeriz. Suyundan ne kadar arınırsa o kadar iyidir. Çünkü daha rahat dövülebiliyor. Suyundan iyice arınmış olan madımak görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel duruyor. Tane tane haline gelmiş ve bu madımağı şimdi artık dövme kıvamına geldi diyebiliriz. Bunu yere konulmuş olan sert bir tahta üzerinde bir satırla döveriz ve bu ister istemez belli bir zaman alıyor. Ne kadar fazla dövülürse o kadar da yemeği iyi oluyor. Çünkü pek fazla kaba bırakılan madımaklar pek hoş olmuyor diyebilirim. Sonra bu dövülmüş olan madımak bir tencerede pişirilmeye başlanıyor. Tabii ki pişen bu madımağın içerisine az da olsa köy bulguru koymamız gerekiyor. Ve bir iki başta soğan doğranması gerekiyor. Ve bu doğranacak olan soğanı el rondosu ile belli bir kıvama getiriyoruz.
Ayrıca bu soğanın yanında bir iki diş de olsa sarımsak koymamız gerekiyor. Madımak öğününe hakikaten çok güzel bir lezzet veriyor diyebilirim. Sarımsağın faydalarını anlatmaya gerek yok. Eminim hepimiz sağlığımıza olan faydalarını çok iyi biliyoruz. Değerli izleyiciler, burada şunu belirtmek isterim ki işte köylerde dağa çıksan otunu çöpünü toplayıp bunu bir aş öğün yapabiliyorsun. Böylece de daha sağlıklı beslenme yolunu da bulmuş oluyoruz. Bu mevsimde Tokat, Sivas yöresinde madımak sezonu diyebiliriz. Bu mevsimlerde oldukça fazlaca tüketildiği gibi kış ayları içinde hazırlık yapılıyor. Videomuzun sonlarına doğru kısaca yapılmakta olan bu hazırlığı da sizlere paylaşacağım. Evet değerli izleyiciler, bu el rondosu ile hazırlanmış olan soğan daha önceden tavaya hazırlamış olduğumuz tereyağının yanına konuluyor. Madımak öğününde şunu belirtmem gerekiyor ki asıl lezzeti veren sebeplerden birisi de kullanılan yağın muhakkak tereyağı olması gerekiyor. Tereyağı olduğunda hakikaten oldukça ayrı bir lezzet veriyor ve bu yağ soğan belli bir süre güzelce pişmesi gerekiyor. Rengi hafif kızılımsı tona gelene kadar bu yaklaşık 5 ila 7,5 dakika arasında bu kıvamı buluyor ve bir taraftan da madımağımız pişmeye devam ediyor. Pişmiş olan soğanın içerisine biraz salça katılıyor. Baharat çeşitleri bolca katılır. Bunun yanında olmazsa olmazımız Tokat yöresine has çemen katarız bizler. Gerçekten de çemen de madımağa ayrı bir lezzet verir. Gerek yaz aylarında gerek kış aylarında bizim bu ellerde diyebilirim çemen oldukça fazla tüketilir ve bu hazırlanmış olan yağı pişmekte olan madımak öğününün içine boşaltılıyor. Sonra güzelce bunu karıştırmamız gerekiyor. Bu karıştırma anı yaklaşık 1-2 dakika sürebilir ve bu yağı kattıktan sonra da en az bir 5 dakika daha pişmesi gerekiyor. Böylece de madımak tamamen kıvamını almış oluyor.
Tabii ki madımağı yüksek ateşte pişirmek de doğru değil. Aslında bütün yemekler için geçerli diyebilirim bu. Normal ateşte pişen yemeğin her zaman için lezzeti farklı oluyor. Değerli izleyiciler, bir tarafta madımağı pişerken diğer tarafta ise dövülmüş olan madımağın suyunun süzülmesi için bekletildiğini görüyoruz. İşte bu madımak da kış ayları için kavanozlara konulup kazan içerisinde pişiriliyor. Biz şimdi tekrar pişmiş olan madımağımızın servis anını görüyoruz. Artık serviste konulduğuna göre böylece bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli izleyiciler, kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle kalın sağlıcakla.